Gebze Belediye Başkanı Zinnur BÜYÜKGÖZ halk meclislerine ara vermeden devam ediyor. Mehmet Akif Ersoy İlköğretim Okulu'nun toplantı salonunda düzenlenen halk meclisine mahalle sakinlerinin yanı sıra belediye başkan yardımcıları Mehmet Dinç, Sedat Çelik, Dursun Ali Arslan, Selamet Güner, Remzi Şeker, Yusuf Burkut, birim müdürleri, Barış Mahallesi Muhtarı Erol Yıldız da katıldı. Hazırlanan slayt gösterimi eşliğinde mahalleye kazandırılan belediye hizmetleri ve Gebze'de devam eden projelere ilişkin sunum yaparak konuşmasına başlayan Başkan BÜYÜKGÖZ, görüş ve önerileri dinledi.
otuz iki tane yapı kullanma izin belgesi düzenlenmiş. iki bin yirmi iki Ocak'tan bu tarafa da beş tane yeni yapı ruhsatı verilmiş. Bu da inşaat faaliyetlerinin belli oranda devam ettiğini gösteriyor. E, istihdam masamıza başvuran seksen dokuz tane kardeşimizi işe yerleştirmişiz. E, onları yönlendirmişiz. Park ve bahçeler olarak şu anda bakım ve onarımını yaptığımız bölgemizde otuz tane park ve yeşil alan mevcut. E, mevcut park ve yeşil alanlarımızda bakım ve onarım çalışmaları rutin olarak devam ediyor.